Adıyaman Belediyesi olimpiyat tarihinde ilk kez yarı finalde mücadele eden A Milli Kadın Voleybol takımının İtalya ile oynadığı yarı final mücadelesini dev ekrandan yayınladı. Filenin Sultanları'nın İtalya ile finale çıkma mücadelesini Adıyaman Belediyesi tarafından Eğriçay Parkı'nda kurulan dev ekrandan takip eden Adıyamanlılar maç boyunca büyük heyecan yaşadı. Filenin Sultanları'nın büyük bir mücadele ortaya koymasına rağmen rakibine 3-0 mağlup olmaktan kurtulamadığı maç sonunda büyük üzüntü yaşayan Adıyamanlılar her şeye rağmen yarı finale kadar yükselen milli takımın tüm oyuncularını coşkuyla alkışlayıp desteklerini esirgemediler. Maç sonrası duygularını dile getiren vatandaşlar bu heyecanı ve gururu Adıyaman'da yaşamalarını sağlayan Adıyaman Belediyesi'ne teşekkür ederek belediyenin bu tür organizasyonları devam ettirmesi yönünde temennilerini iletti.